30.07.2022 tarihindeyiz. Cumartesi günündeyiz. Sevgili borsa adamlar merhabalar, hoş geldiniz. Sigorta şirketlerini inceleyerek evet cumartesi günü videolarımıza başlayalım. İnceleme videolarımıza başlayalım bakalım. Evet. Türkiye Sigorta var karşımızda. Bildiğiniz gibi birçok sigorta şirketinin birleşiminden oluşan bir sigorta şirketiydi. Güneş Sigorta da dahil. Grafik gördüğünüz gibi arkadaşlar düşeni birkaç kez kırmasına rağmen tekrardan size bu çizdiğim kanal içine geri döndürmüşler hisseyi. Açıkçası burada bir toplanma hareketi, bir yukarıya doğru ivmelenme hareketi de görüyoruz. Türkiye Sigorta'da gördüğünüz şu nokta, yani 5.30 noktaları geçildiği zaman takip edilebilir ve takibin neticesinde 5.30 seviyeleri geçildiği zaman da burada işlem açılabilir arkadaşlar. Kendine güvenen trader arkadaşlarımız varsa, borsacı arkadaşlarımız varsa yine ara direnç olan, bakın burası bir ara direnç, 5.15 seviyelerinde de yine işlem açıp yönüne doğru, artık yön neresi olacaksa oraya doğru pozisyon alabilir. Şimdi bir diğer noktada destek noktası. Destek noktasında da 5.05'imiz var. Burası bir kanal, yani 5.05 ile 5.30 arası bir kanal. Bu kanal içerisinde devam ediyor. Dediğim gibi artık neresi size uygunsa oradan pozisyon alabilirsiniz. İsterseniz desteği bekleyebilirsiniz. Gelir gelmez bilemem. Ama nasipte ne varsa o dersiniz. Belki de desteği beklersiniz. Olabilir. Fakat genel olarak Türkiye Sigorta'da hakikaten grafik güzel. Grafik güzel bir hareket yapması gerekiyor. Buradaki bu hareket de çok ciddi kar marjları bırakabilir diyelim. Evet, güzel. Devam edelim. Evet, şuradan devam ediyoruz. ANSGR. Evet, kodumuz bu. Burada çok fazla çizime ihtiyaç duymadım. Çünkü hareket güzel, oluşum güzel. Bakınız buradaki yatay çok güzel. Bu da hoşuma giden grafiklerden bir tanesi oldu sigortada. Genel olarak zaten şu yaptığı hareketi görüyorsunuz. Bu yaptığı hareket de çok temiz bir hareket. Yani burada 6.05 altına inmediği sürece buradaki pozisyonunuzu kapatmanızı önermem. Çok güzel. Burada grafik çok güzelleşmiş. Yani bir trend kırılımı çekmeye bile gerek yok burada. Hareket güzel. İzleyeceksiniz burada. Eğer dediğim noktayı kırmazsa burada kar etme olasılığınız çok yüksek olur. Yani şundan sonra zaten şu range'den sonra, kısa range'den sonra buranın gelmesi çok da kötü bir şey olmayacak diyor. Evet, AKGRT. Şimdi buna bakalım. Burada bir direnç noktamız var gördüğünüz gibi. Bakınız defalarca kez oraya gitmiş zaten. Muhtemelen direnci aldılar. 2.81 seviyesinde bir direnç noktası var. Çok uzun süren bir burada düşüş yaşamış. Yatay süreç yaşanacak mı? Ne kadarlık bir yatay süreç olacak? Onu Onu tabii bilemeyiz. Evet, yani burada lot adedi de iyi durumda var yani ama e, en azından burada bir trend kırılımı görüyoruz. Yukarı yönlü bir trend kırılımı oluşmuş. Market maker burada trend yönünü değiştirmiş. Onu görüyoruz baktığımız zaman. Bu da yine takibinizde olması gereken 2.80 seviyeleri üzerinde kapanışlar yaptığında bir miktar lot elinizde olması gereken bir hisse. Uzun vadeciler için böyle diyebiliriz. Traderlar için de yine işleme giriş seviyesi aynı yer. Uzun vadeciler de bekletebilirler. Yani şurada mesela evet, evet. Evet yani evet. Güzel. İki katına yakın %70, %80 potansiyel var burada. Evet, devam edelim. Agesa. Agesa da aynı şekilde bir yatay sonrası bir hazırlık içerisinde ama burada o kadar az önce gördüğümüz yer kadar net değil. Onu söyleyeyim. Fakat trend kırılımı gerçekleşmeden önce tabii ki alımlar da ne oluyor? Tabii ki güzel yerlerden oluyor. Yani kar oranı yüksek yerlerden alınmış oluyor. Burada bir sıkışma mevcut. Gördüğünüz gibi bir kayma var. İşlemde ve grafikte. Evet. Enteresan. Enteresan. Neden enteresan? Çünkü sektör güzel. Sektör güzelleşmiş. Geçen haftalarda bildiğiniz gibi endeksi bankalar tutacak. Bankalarda çok güzel karlar üretecek dedim. O hafta bankaların hareketlerini gördünüz. Her şey kırmızıyken bankalar hemen hemen hepsi yeşildi. Artı 4'ler, artı 5'ler, artı 6'lar. E, neredeyse birkaç tane daha bakalım. Neredeyse 2, 3, 4. Evet. RAYSG bakalım. Evet, evet bu da iyi. Evet, bu da iyi. Burada da gördüğünüz gibi bir sıkışma mevcut. ATR 14 günlükte de bakın yani 50 kademe ve 75, 60, 75 kademe şey veriyor. Aralık veriyor. Traderlar için de güzel. RSG şey de güzel. Grafik de güzel. Sıkışmasını görüyorsunuz. Sıkışma mevcut. Nereden çekerseniz çekin trendinizi. Güzel bir trend içerisinde devam ediyor. Burada ne yapılacak? Son hareket hoş olmamış. Yani bu son hareket hoş olmamış. Hani devam ediyorum ben. Kendi bildiğim trade'e, kendi alışkanlığıma diyor oyuncu burada. Devam ediyorum. Bir değişiklik yok diyor. Yani şu çizgi, şurada gördüğünüz bu grafik, hayır bir şey yok. Yani bir hareketlilik falan filan yok. Bakınız burada 9 liradan 17 liraya taşıdıktan sonraki bu hareketi işte ne kadarlık bir hareket bilemiyorum. 4-5 aylık bir hareket. Bu harekette diyor ki tamam burada devam ediyoruz. Herhangi bir değişiklik yok diyor ama aslında başlatmışlar yani. Bir şekilde oynuyorlar ve para kazanmaya devam ediyorlar. Hemen evet ATR'de de gösterdim size.
Burada da şeyler güzel. Bakalım. Evet, evet. Pekala. Buradaki arkadaşlara ona da baktık, evet. Bugün de böyle. Değerli borsa adamlar. Yani bu genel anlamda şey diyebiliriz. E, sigorta endeksinde genel anlamda bir beklenti içerisindeyiz diyebiliriz. Sigorta endeksi güzel olabilir. Sigorta endeksindeki tüm hisseler gidecekmiş gibi duruyor. Onu da söyleyeyim. Haftaya güzel şeyler olacakmış gibi gözüküyor sigorta endeksinde. Bilginiz olsun.